Dostlar hepinize selamlar, ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere söylemek istediğim birkaç konu var. İlk olarak biliyorsunuz ki bugün bayram. Şimdiden hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah cepleriniz böyle paralarla, şekerlerle, şeker vermeyin beyler.
Şeker.
Kapıya gelen çocuklara para verin. Parayı teşvik edin. Onun dışında ikinci konumuza gelecek olursak o da zaten suratta bir şeylerin değişmiş olduğunu fark etmişsinizdir. Nasıl fark etmediniz oğlum? Görmüyorsunuz mu? Koskocaman burun ekranda kaldı.
Yapacak bir şey yok.
Saatler olsun diyenlere çok teşekkür ediyorum. Yıpranmış saçlara biraz el attık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maymuna döndük diyebiliriz. Her neyse. Bayramın ilk günü dedim ki kardeşim buz diyarı çıkartıyorum. Ama bildiğiniz normal bin sandıklı hesaplarda buz diyarı çıkartma videolarını unutun. Sebebi ise arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes artık buz diyarı çıkartabilecek.
Tabii efendim.
Nasıl mı? Hani buna şimdi inanmayanlar falan olacak. Hemen anlatayım. beş yıllık P U B G Mobile hayatımda ilk hesabımı sabahın saat altısında buz diyarı çıkartmıştım. Biliyorsunuz ki Carl Bek hesabına biz buz diyarını Ramazan'ın ikinci gününde çıkarmıştık. Saat gene kaçta çıkardık? Gece beşi iki geçe falan çıkartmıştık. Onun da zaten videosu kanalda var. Oradan bakabilirsiniz. Kendi kafamda bir senaryo kurdum. Lan dedim bu buz diyarını biz her zaman sabaha doğru altı, beş, dört arası çıkartıyorsak. Lan dedim acaba saatle alakası olabilir mi? Sırf bunu bu videoda denemek için yaklaşık üç tane hesap ayarladım. Bu üç tane hesapta da klasik sandıklarımız var. Takipçilerimize bu arada şunu da söylemek istiyorum. Son zamanlarda vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkürler. Ulan her izleyen artık like atıyor ya. Normalde biliyorsunuz her izleyen like atmaz. Şu an videoyu izleyen herkes like'a bir bassın.
Tamam abi.
Onun dışında kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Like'ları da patır patır patlatın. Buz diyarı çıkartma olayının saatle bir ilgisi var mı yok mu, bunu sizlerle birlikte göreceğiz. İlk olarak şu anda Erhan abinin hesabındayız. Bizim milli emlakçımız. Hemen envantere gelelim. Diyeceksiniz ki arkadaşlar yani şansa bala buz diyarı çıkartırsın, cart curt bir şey olur. Sırf onu dememeniz için sizlerin de kasabileceği tarzda bir hesap buldum. Totalde hesapta iki yüz elli bir tane klasik sandık kuponu var. Bunu sen de kasarsın, ben de kasarım. Herkes kasabilir. bin tane olsa eyvallah derdim. Şurada herkesin toplayabileceği kadar klasik sandık kuponumuz var. Onun dışında yaklaşık kırk iki tane premium var ve onun dışında da yaklaşık yirmi sekiz tane malzeme sandığımız var. İlk olarak hemen şunları birleştirelim. Bu videoda buz diyarı çıkartırsam bu kadar sandığa yemin ederim var ya taktiği çözmüşüzdür. Malzemeyle başlayalım. Zaten yirmi sekiz tane var. İlk onu şöyle vuralım. Hatta geçsiz vursak biraz daha tatlı olur derken evet. Ulan düşünsene şuradan bir tane destansı alıyoruz. Nerede o günler? Keşke. Bir tane geçsiz yapıştırdık. Maksat buradaki kötü şansı böyle alıp da klasik sandıkta da kalan iyi şansı kullanabilmek. Hemen sekiz tane kalan malzemeyi de hızlı hızlı geçti vuracağım.
İnşallah bu videoda buz diyarını çıkartabiliriz. Geç açtım. Patlatıyorum abi serisinden. Hızlı hızlı hiç beklemeden. Hatta oyunun sesini bir tık kapatabilirim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vurdum. Tamam, buradan hiçbir şey verme abi. Destansı da verme. Heh, okey. Burayla işimiz bitti. Hızlı bir şekilde premium sandığa geçtik. Burada geliştirilebilir M yedi yüz altmış iki var. Bunu da buz diyarından sayabiliriz arkadaşlar. Çünkü çok zor çıkıyor. İlk olarak totalde kaç tane? kırk beş tane premium sandığımız var. beşini hemen hızlı hızlı açalım. Eğer M yedi çıkartırsak kafayı yerim. Yani sanki bu saatlerde böyle şans oranı bir tık daha fazla. Bunu da sizlerle birlikte göreceğiz. Bu arada kaç sandık kaldı? kırk. Okey. Şöyle bir tane onluyu geçli yapıştırdım, tamam mı? Cacık hiçbir şey vermedi. Geç kapattım. Şöyle bir tane de onlu yapıştırıyorum. M yedi yüz altmış iki çıkarsa kafayı yerim. Bak ayrı bir güzel olur ama inşallah çıkar. Vurduk bakalım. Haydi oğlum bir M yedi. Bir M yedi. Çıkmadı, çıkmadı, bir şey olmaz. Zaten bizim amacımız buz diyarını çıkartmak. Şöyle geçli serisinden yapıştırıyorum. Bir tane daha patlattım. Evet, alamadık. Şurada altta... Aa, kırk dokuzda kaldı lan. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alttaki bar elliye kırk dokuz oldu. Hemen şuradan shop'a girelim. Abi buradan beş tane premium. Nereden alıyorduk lan? Unuttum onu, Allah çarpsın. Hazinelere girelim. Hızlısından şunları bir alalım. elliye kırk dokuz olan yeri de serisinden elliye çıkartalım. Geldik M yedi yüz altmış ikiye. Şunu şuradan birleştirelim. Sonra şuradan tekten M yedi yüz altmış ikiyi çıkartalım. Aynen aynen. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bize bir şans ver ya. Oy, onun avradını. Dedim abi, dedim beş yıllık tecrübe konuşuyor burada ya. Hayırlı uğurlu olsun. Hesapta da yokmuş. Bu daha başlangıç. Daha buz diyarına geçmedik. E buradan bir de buz diyarına geçeceğiz. Hani ben daha ne yapabilirim ki ya? Hayırlı uğurlu olsun. Biz şu anda kafadan bir buz diyarı aldık diyebiliriz. İlk olarak üç tane tekliği patlatalım. Hadi bismillah. Utandırma bizi. Hadi oğlum. Yaparsın o sporu sen. üç tane tekliği vurduk. Kapattık burayı. Geldik şuraya. Yavaştan ilk geçsiz onluğumuzu yapıştırdık. Hadi bak utandırma. Ver bize bir tane buz diyarı. Çok hızlı döndü, çok hızlı döndü, çok hızlı döndü. Hayda. Bayağı hızlı döndü. Buz diyarı atarsa var ya, bebek gibi olur, bebek gibi olur. Şu taktiğimin işe yaradığını sizlere göstermek istiyorum. Geç açtım abi. İnşallah çıkar ya. Hadi oğlum utandırma bizi. Böyle patla bir anda ekrana. Çıkmadı. Bu arada şuradaki... Aa dur. Dilek tut da ne seçili abi, ayıptır söylemesi. Buz diyarı değil mi? Tamam, çok güzelsin. Çok güzelsin abi. Hadi iki yüz tane daha var. Yapıştırıyoruz. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Şuradan bir buz diyarı patlarsan çok tatlı olur be. Kapattım burayı. Vurdum bir tane geçsiz. Oğlum ne oldu, korktum bir an. Hadi oğlum yaparsak çok tatlı olur. Bir tane buz diyarı. Oğlum o değil de şaka maka bir tane sarı dönmedi lan daha. Kendine gel kendine. Bak şuradan iki yüz sanda iki yüz elli sanda şunu alacağız ya. O kadar zor bir şey değil. Evet, cacık attı. Cacık attı. Bir tane daha. Hayır hayır, bu değil bu değil. M yedi yüz altmış iki bak bir anda patlıyor. Bum.
Evet. Aynen. Aynen kardeşim patlıyor. Bak bak uçağın kalkıyor kardeşim. Vurdum bir tane daha onlu. Hadi oğlum ya. Yaptın o sporu. Yaptın o sporu. Verdin şuradan bir buz diyarı. Merak etmeyin, daha iki hesap daha var. Birini bileni çıkartırsak acayip tatlı olur. Geç açtım abi. Şu hesaba bir tane buz diyarı var ya. Daha vallahi bir şey istemem ya. Hayır, bu, bu var mıydı? Aa yokmuş, tamam. Güzel güzel. Yavaş yavaş böyle buz diyarı derken ilk kafası çıktı. Ondan sonra seti çıktı. Yani ben daha ne yapabilirim ya? Kapat bunu abi. Şu M on altı yerine buz diyarı verse var ya aşırı tatlı olur da. Vermiyor işte, vermiyor. İnat etti, inat etti. Kapattım burayı. Bir U C yerine girelim. Abi bir okşayalım, okşayalım. U C fiyatlarını kes ya. Okşama abi, geç. Vurdum bir tane daha. Bu arada barı da dolduruyoruz he. Bar şu anda doldu derken oğlum imparatorun her şeyini aldık lan. Kaskını, başını, tacını, elbisesini almadığımız şey kalmadı. Kapattım abi burayı. Vurdum bir tane daha. Hadi oğlum utandırma lan beni. Şu taktiğim tutsun ya. Vurdum bir tane daha. Evet arkadaşlar son otuz tane. Bu hesabını çıkartacağım bak. M yedi yüz altmış ikiyi al. otuz sandığa buz diyarı. Çok basit abi. O kadar zor bir şey değil. Al işte. Başından başından böyle veriyor. Abi geç kapattım. Geç kapattım. Hocam bismillah geç sizlere başladı. Hadi oğlum utandırma. Tam drop yere düşerken yapıştıracağım. Hop. Haydi oğlum. Dön bir buz diyarı. Evet. Son onlumuz arkadaşlar. Bu arada şunun da altını çizeyim. Görmüş olduğunuz gibi dilek puanını komple doldurduk. Artık çıkması lazım. Çıkmazsa da benlik bir şey yok. Hesaba zaten bir tane buz diyarı çıkarttık. M yedi yüz altmış iki buz diyarından saysak tamam bitti. Şöyle bir tane onlu yapıştırdım. Hadi oğlum. Hadi utandır beni ya. Ne olur utandır, ne olur. Skarel. Hayır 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 hayır. Hadi. Ah be, ah be. Arkadaşlar üzmeyelim. İlk hesabı buz diyarı çıkarttık diye sayıyorum. Şuradaki M yedi yüz altmış ikiyi aldık. Hiç sıkıntı yok. İlk hesaba çıkartmamış olabiliriz. O zaman ne yapıyoruz? M yedi yüz altmış iki bu hesaba hayırlı uğurlu olsun diyerekten ikinci hesabımıza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi Bilal abinin hesabı. Hemen envantere girdik, tamam mı? Bizim emlakçının hesabı biraz şanssız olabilir. Hatta şanssız demeyelim. Adam M yedi yüz altmış iki aldık da. Bu hesapta bence buz diyarı çıkartacağız. İlk olarak şöyle sizlere göstereyim. on üç tane şu var. Birleştir abi bunları, komple birleştir. Öğeyi kullan. Tamam, onun dışında birleştireceğimiz bir şey var mı? Yok. Okey. yirmi sekiz tane malzeme. Daha deminki hesapta da yirmi sekiz tane vardı. Onun dışında burada otuz iki tane premium ve iki yüz elli dört tane de klasik var. Seriye birazcık bağlayalım. Seri seri açalım, aradan çıksın. Şuradan bir destansı verirsen çok tatlı olur. Hadi oğlum üzme bizi. İlk geçişimizi vurduk. Bakalım neler alıyoruz. Bu ne oğlum? Dönüyor. Bu aynı. E aynı, aynı bokun lacivertini verdi bize. Neyse. Vurdum bir tane daha. Seri seri açalım abi. Kapat burayı. Buradan destansı verme ihtimali çok zor. Hatta imkansız gibi bir şey. Bunu da başarırsak daha ne yapalım? Hadi oğlum. Haydi yaptın o sporu.
Hadi. Evet, vermedi, vermedi. Hiç üzülmek yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde premium'a geçtik. Açarken M yedi yüz altmış iki atarsa var ya, bebek gibi, bebek gibi. İlk olarak iki tane teklimizi yapıştıralım. Belki iki tekliye çıkartırız, belli mi olur? Ee, e, e, aynen. Bak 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 hop. Gelelim şuradaki onlumuza. Arkadaşlar üç kere onlu vurma hakkımız var. Başını aldık, güzel. Hemen şuradan bir tane daha yapıştırdım. Bilal abinin hesabı bir tık cenabet. Onun altını çizeyim, yani benlik bir şey yok. Şöyle bir tane daha onlu vurdum. Oy, köpek balığı şövalye seti. Güzel güzel abi, fena değil. En azından hesap da yok. Gene gene girdik bir kumara. Arkadaşlar barı görüyorsunuz değil mi? elliye elli dört. Bu da demek oluyor ki M yedi yüz altmış ikimiz hayırlı uğurlu olsun. Hay ananı avradını, bir an var ya e, çıktı sandım. Zıp zıp joker. Güzel güzel abi, bu da yoktur. Aynen öyle. Buradan çıkmaması demek arkadaşlar klasikten buz diyarı alacağımız anlamına geliyor. Bunun da altını sizlere çizeyim. iki yüz elli beş adet totalde klasik sandığımızda. İlk olarak serisinin... Hayır bu değil. Dur. Buz diyarını seçeceğiz tabi lan. Dilek olarak. Dilek olarak arkadaşlar serisinden buz diyarını şöyle dilek tutunu yapalım. Okey. Hemen abi beş tane teklimizi, hatta bir tane tekli vurayım mı lan? Ah be. Ah be. Şöyle serisinden beş tane teklimizi vuruyoruz abi. E ulan şu teklilerden bir tane versem var ya, acayip tatlı olur. Şöyle son bir tane daha yapıştırdık. Oy yapma. Böyle şeyler yapma. Güzel başladık. Güzel başladık. Ardına bir tane onlumuzu yapıştırıyorum. Bu girmiş olduğum iki hesapta da buz diyarı vardı. Haberiniz olsun. Şöyle ilk onlumuz geliyor. Hadi oğlum, döndü. Başını attı. Başını attı. Krema krema gidiyoruz valla. Allah'tan hesapta yok. Evet, bu onlu birazcık cacık. Hemen şöyle geçe açtım. Vurmaya başlıyorum. Haydi bismillah. Hadi oğlum. Haydi oğlum benim. Hadi bir anda böyle ekrana. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Mini on dört değil. Buz diyarı. Bak bir anda. Arkadaşlar çıkmamış olabilir. Pes etmek yok. Kaldığımız yerden devam. Allah belanı vermesin. Bak bir buz diyarı vereceğim. Hadi oğlum üzme bizi. Hayır R P'ne sokayım. Ananı avradını bak bu hesapta da im... Ya verme bunu, verme, istemiyoruz, istemiyoruz. Vallahi istemiyoruz ya. Kapattım geçi. Biraz şöyle taktik yapalım ya. Gönder. Şöyle M on altıyı alalım elimize. Şöyle tıklayalım şu buz diyarına. Oh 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 oh. Şöyle arkadaşlar bir tane geçsiz onlumuzu yapıştıralım. Haydi oğlum. Ver şu buz diyarını. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Evet. O da zaten şey diyordu kardeşim. Al al buyur buz diyarını al. Al kaybol git. Haydi oğlum. Vermedi. Seri seri onlarımızı yapıştırıyoruz. Gene cacık, gene cacık. Yapma bunu be oğlum ya. Bir tane buz diyarı patlatacağım. Haydi. Bir anda. Yapıştır. Ekrana gelsin. Evet.
Ağır ağır batış bu arada. Vallahi çok ağır batıyoruz. Şöyle abi U C yerine girdik. Buraya eskisi kadar okşamıyoruz. Buradan direkt... Aa bir dakika. Bu ne? Al. Aa. Ulan buradan gelen klasik sandık kuponuyla çıkarırsak var ya acayip tatlı olur. Ücretsiz set aldım. Teşekkürler. Teşekkürler P U B G Mobile. Şöyle bir tane koydum. Yok o kadar arkadaşlar, o kadar da değil tabii ki. Saçmalamayın, olur mu öyle şey? Şöyle aldık tekrardan elimize. Vurduk bir tane onlumuzu. Cacık attık, kapattım geçi. Hadi oğlum utandırma bizi. Patlat şu buz diyarını be. İnşallah en kısa sürede verir artık. Haydi oğlum. Yok yok dönüyor. Çok güzel dönüyor ama boş dönüyor. Dedim ki Bilal abinin hesabı cenabet. Bizlik problem yok. Haydi oğlum. Vereceğim bir buz diyarı ya. Bir tane buz diyarı. Ha gayret. Yok bu saatten sonra hayatta vermez ya. Hadi. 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 Allah belanı verin. Puh, yazıklar olsun sana ya. Şu anlık totem tutmuyormuş gibi olabilir. Haberiniz olsun. Merak etmeyin. Size şimdi en son ve bomba hesabı göstereceğim. Abi bu hesap vallahi cenabet ya. Sizlere en bomba hesabı göstereceğim. Güzel güzel like'ınızı atın. Buz diyarı geliyor. Girmiş olduğumuz iki hesapta böyle zengin dolu dolu hesaptı. Şöyle karşınıza gariban bir hesabı getirdim. Birçok kişinin hesabı bu şekildedir. Hepimiz garibanız arkadaşlar. Siz de öylesiniz, ben de öyleyim. Bir tık da sizi böyle daha iyi anlamak için şöyle bir tane geliştirilebilir silah olan bir hesaba girdim. İskelet çekirdek M on altı A dört. Yani bozuk M dört yüz on altı var bunda. Hemen burayı kapatıyoruz abi. Geldik envanter kısmına. Envantere tıkladığımızda hesapta altı tane destansı var. Biriktirmiş olduğu sandık yüz sekiz. Şimdi diyeceksiniz ki bu bomba. Hayır tabii ki de. yüz sekiz klasik sandığa biz gidip bir tane buz diyarı alacağız. İnşallah. Vallahi bu videoda alamazsak siz beni s**eceğiniz. Orası ayrı bir konu. Neyse. Şöyle şunları serisinden birleştirelim. Şimdi total e, klasik sandık sayımıza bakalım. Bunu birleştirdik. Hemen malzemeye geldik. Malzemeyi de şöyle birleştirelim. Gariban hesabı tam olarak bu. Serisinden hemen dörtlümüzü bir vuralım. Eğer bu hesaba destans çıkartırsak ki bir tık imkanlı gibi inşallah. Evet olur öyle şeyler ya. Zaten ben bu arkadaşımıza M yedi yüz altmış iki abi. Şunu alayım gideyim ya. Şöyle arkadaşlar serisinden sekiz tane tekli seri seri açıyorum. Vurdum. üç, dört. Hadi oğlum şu çocuğa M yedi yüz altmış ikiyi çıkartalım la. Hayır üzme lan bizi. Haydi lan. Tam tamına sekiz tane açtık. Hemen askeri sandığa giriyorum. Şuradan bir tane yapıştırdım. Geçimi kapatıyorum. Premium'a tekrardan tıkladım. Onluyu vurdum. Şu çocuğa M yedi yüz altmış ikiyi ver de gidelim la. Haydi. Haydi oğlum. Bir tane M yedi yüz altmış iki. Bu çocuğun mut- Evet. Lan mutluluk lafını bilene tam söyleyemeden. Aa, R P S çıkmış lan. Bu nasıl gariban? Gelelim hemen klasik sandığa. Asıl olay bu. Allah aşkına buz diyarını ver gidelim ya. yüz sekiz sandık. Çıkartma oranımız çok düşük ama gariban hesabı inşallah çıkar. Şöyle dilek tutalım. Abi yeni dilek tut dedik. Adam zaten dilek olarak bunu dilemiş ya. Ben bu çocuğa bunu çıkartmazsam içimde kalır ya. Tutalım abi bunu ya. Zaten tutmuş oğlum çocuk. Neyse. Şöyle arkadaşlar serisinden sekiz tane teklimizi bir açalım. Bu çocuğa ciddi anlamda çıkartmak istiyorum. İnşallah çıkar ya. iki, üç, dört. Oğlum taktik nasıl tutmaz ya? altı, yedi, sekiz. Totalde sekiz tane teklimizi vurdu. Hatta vurmamışız. Bununla birlikte sekiz oldu. Geç kapatmam lazım şuradan. Hemen serisinden geç kapatayım. Geç kapattım. Hadi bismillah. Geliyor. Asıl gerekli olan buz diyarı tam olarak bu hesaba. Haydi oğlum utandırma bizi. Şöyle eline buz diyarını al. Eline. Varmış gibi tamam. Şöyle onlumuzu yapıştırdık. Haydi bismillah. Yani yüce adalet sana sığınıyorum. Şuradan bir tane buz diyarı vereceksin. İnanıyorum. Çünkü pubg Mobile hayatım boyunca hep bu saatlerde çıkardım iki tane buz diyarını. İnanıyorum şu hesabı bir buz diyarı atacaksın ya. Atmazsan vallahi bozuşuruz. Olmaz böyle. Evet, dönüyor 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 ama başını atıyor. Kapat buraya abi. Kapat kapat, anasını avradını satayım. Vur bir tane de onlu. Oğlum şunu ver gidelim bak, çocuğun alt tane destansı var ya. P U B G bayramın ilk günü la, yapma la. Şurada gariban sevindireceğiz ya. Ana. Arkadaşlar durum vahim. Vallahi durum vahim. yetmiş tane sandığımız kaldı. Hadi oğlum çocuğu sevindirek. Gene çıkmadı. Çıkmamaya da devam ediyor ama alana kadar durmak yok abi. Haydi son elli sandık. Son elli sandık. Allah belanı vermeye geçti. Aslında on tekli yapabilirim he. on tekli bir onlu. Nasıl? on numara. iki, üç, dört, beş, altı. Kanka çık artık. Kanka çıkman lazım. yedi. Kapat. sekiz, dokuz. Ve bu da tam tamına on tane tekliydi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cacık cacık atmaya devam ediyor. Yoruldum ya. Bir tane buz diyarı vereceğim. Ay ananı avradını ya. Bir an var ya. Allah belanı verme. Şöyle arkadaşlar geçleri yapıştırmaya başlıyorum. Vurdum bir tane. Cacık aldık. Bir tane daha yapıştırdım. Gene cacık aldık. Çıkmadığını sandınız değil mi? Yanılıyorsunuz. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar.
Yalnız felek beni buldu. Bu genç yaşımda. Hatta
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi demek ki neymiş? Buz diyarının çıkarma saati diye bir şey yokmuş. Ama maalesef maalesef totalde bu arada o kadar çok fazla klasik sandık açmadık. Onun da altını çizeyim. Bir hesapta iki yüz elli, bir hesapta daha iki yüz elli açtık, beş yüz. Burada da yüz tane vardı. Totalde altı yüz tane açtık. Hani şöyle belki bir tık daha miktar yüksek olsaydı çıkartabilirdik. Ama yapacak bir şey yok. Ulan bu hesapta kaç tane destansı vardı ya? Başarımlara girdik.
Tıkladık buraya. Oğlum yüz sandım diyecektim. Oha. Totalde on bir tane destansı gösteriş varmış. Ulan bu hesaba vermeyeceksin de hangi hesaba vereceksin ya? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Buz diyarı çıkartanları varsa mutlaka yorumlar kısmına çıkarttım yazmayı unutmasın. Onun dışında yapacak bir şey yok. En azından denedik mi? Denedik. Şimdiden videodan çıkmadan önce videoyu like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Bayramınız kutlu ve mutlu olsun.